Dostlar selamlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. beş bin T L bakiyem var arkadaşlar. Auto ruletteyiz. Bakalım neler yapabileceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım otuz üç arkası kaç atacak. Ben de ona göre bahisimi alacağım. otuz üç arkası on bir. Şimdi arkadaşlar otuz üç arkası on bir. Bahisimi aldım, beklemeye geçtim arkadaşlar. Bu bahise çok güveniyorum arkadaşlar açıkçası. Bakalım oturacak mı? Kaç oğlum? otuz üç. Yes. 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 Dediğim gibi arkadaşlar çok güveniyorum dedim. Şimdi tekrar gider arkadaşlar. otuz iki alacağım. otuz dördü alacağım. Hatta şöyle otuzları full kapatacağım arkadaşlar. Kapadık, beklemeye geçtik. Arkadaşlar Casino dörtlü YouTube kanalında canlı yayınlarımız başladı. Daha önceki videolarımda da bahsettiğim gibi. Yorumlar kısmına bırakmış olduğum link üzerinden ulaşabilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Canlı yayınlarımızı takip edebilirsiniz. Kaç? on üç. Yes. Yes, yes, yes. Devam. Devam. Güzel. Süper. Şimdi bir tekrar daha diyeceğim arkadaşlar. Bir çift katı basacağım. Bu bahis de gelirse çıkarım arkadaşlar. Muhtemelen. Güvendiğim, önerdiğim siteler yorumlar kısmında bulunmakta arkadaşlar. Link üzerinden kayıt olup oynayabilirsiniz. Kaç? otuz altı. Yes. Güzel. Güzel. Arkadaşlar beş K ile başlamıştık. yirmi, yirmi bin sekiz yüz T L'ye çıkarttık arkadaşlar. Gayet güzel bir oyun oldu. Keyifli, bol kazançlı bir oyun oldu arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.